Merhaba arkadaşlar, Dall E 3 çıktı. Bu çok yeni bir gelişme ve bunu ChatGPT'nin içine yedirdiler. Yani artık GPT-4'ün içerisinde ya da ChatGPT'nin içerisinde resim yap dediğin zaman, tarif ettiğinde anında resmi önüne çıkaracak ChatGPT. Ve o resimleri yorumla dediğinde onu da yazıya çevirebilecek. Yani yazı ve resim arasında kusursuz geçişleri sağlayabilmeye başlıyor. ChatGPT ve Dall E birleşiyor dolayısıyla. Hepsinin temelinde biliyorsunuz hepsinin merkezi Open AI. Open AI bu Dall E 3 teknolojisiyle ChatGPT'yi iki süper güç buluşturdu. Dolayısıyla Midjourney'nin önüne geçecek dev bir hamle yapmış oldu. Midjourney bu tasarım işinde bir nebze daha önde gidiyordu ama bu son hamle çok stratejik bir hamle. Bakın video yüklüyorum aşağıya. O videodan bakın ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Yani sen çok basit komutlarla rengarenk bir çocuk kitabı yazabiliyorsun. Resimle metin arasında gidip gelebiliyorsun. Yani bu şu demek, büyük bir devrim bu. Multimodal understanding. Yani farklı formatlar arasında geçiş sağlayabilen bir yapay zeka. Yani artık bu en son gelişmiş yapay zeka resimlerle yazılar arasında kusursuz geçiş yapabiliyor ve ne dediğini inanılmaz anlıyor. Ve çok net olarak anlıyor ve onu çizebiliyor. Onu resme dönüştürebiliyor. Resimden de metne dönüştürebiliyor. İnanılmaz bir devrim bu arkadaşlar ve bu yarın öbür gün ses teknolojilerine, sese de geçecek. Yani bunun müzik ses versiyonlarını da yapabildiğini düşünün. Multimodal understanding. Yani artık her tür metni anlayan, her tür sesi anlayan, her tür görüntüyü anlayan bir süper yapay zeka ile karşı karşıyayız. Ve bu süper yapay zeka bütün insanlığın bilgisini, birikimini şu anda yüklüyorlar zaten ona. Ve çok hızla zeka yaşı artıyor bunun. Ve bu yapay zeka yakın dönem içerisinde bir süre sonra robotlara yüklenecek. Ve bu robotlar evinizde sizi görecek, sizi dinleyecek, sizin komutlarınızı anlayacak, sizin etrafınızdaki şekilleri algılayacak, her şeyi okuyabilecek, resim çizebilecek, yaratıcı olabilecek ve bütün bunları yaparken sizinle konuşabilecek, size öğretmenlik yapabilecek, sizin bütün ihtiyaçlarınızı, siparişlerinizi verecek, bütün evi o yönetecek ve çocuğunuzun eğitimini falan üstlenecek. Böyle bir şeye doğru yaşlılara o bakacak. Özel bakım robotu falan da olabilecek. Böyle bir geleceğe doğru çok hızla gidiyoruz. Zaten Elon Musk biliyorsunuz robot devrimi, robotlar yapıyor. Ve bütün bu teknolojiler bir noktada buluşacak. Robotların insanlara daha da kapasite olarak yaklaşacağı ve inanılmaz şekilde zekasının artacağı ve bu zekanın nonlineer olarak arttığı bir çağa girdik ve bu multimodal understanding, bu asıl devrim burada. Yani multimodal dedim, Yazıyla metin arasında, metinlerle sesler arasında, bunlar arasındaki geçişler sağlanabilirse o zaman inanılmaz bir devrim işte bu. Bu dediğimiz şey o zaman robotlara da yüklenecek, akıllı cihazlara da yüklenecek, her şeye yüklenecek ve her şey birdenbire inanılmaz zeki hale gelecek. Zeka patlaması yaşayacağız. Zeka patlamasının yaşanacağı, yaratıcı yapay zekanın zirvede olacağı, insanları çok hızlı geçeceği bir döneme doğru gidiyoruz artık. Bizim eğitim sistemlerimiz çökerken, bakın ekonomik kriz yaşarken, kriz üstüne krizle boğuşurken, kısa vadeli gündemlerle birbirimizi yerken bakın neler yapılıyor yani. Bambaşka bir çağa doğru girdik yani. Ve bu robotlar, makineler, yapay zeka uzaya açılacak yani. İnsanlık medeniyetlerini uzayın farklı yerlerine, farklı gezegenlere, Mars'a, Ay'a, işte diğer güneş sistemlerine falan taşıyacak. Böyle bir çağa doğru asteroid madenciliğinin yapılacağı falan inanılmaz bir çağa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız böyle bir çağa?